Yiğit. Yiğit. Bak yalvarıyorum ne olursun. Ya üstüne gitmeyeyim, o anlatır diyorum. Ama böyle seni görünce de üzülüyorum. Ne oluyor? Anlat hadi ne olur.
Oh Suna. Kolum kanadım kırıldı. Ne diyeyim? Sanki bütün çocukluğum bir anda silindi. Bütün inandığım her şey, sevgim, özlemlerim, hayat sanki bir anda boşa düştü. Boş.
Ne diyorsun? Gerçekten anlamıyorum.
Dün anneme gittim.
Anne.
Bana dedi ki, Ferhat senin abin değil.
Ne? Ne demek bu?
Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum ne demek. Ferhat beni bırakıp gittiğinde, terk ettiğinde yani, kendimi aldatılmış, kandırılmış hissettim. Yıllarımı aldı benim özlemi öfkeye çevirmek. Öfke işte bu dedim kendi kendime. Kırgınsın, kızgınsın, öfke işte bu. Ama şimdi her şey bir yalan. Bütün, bütün hayat, bütün inandıklarım. Namık Efendi'nin benim dayım olduğu yalan. Namık, Ferhat'ın babası.
Üç beş cümle. Sadece üç beş cümle bütün bildiklerini, inandıklarını, sevdiklerini hepsini boşa çıkarıyor. Sanki tutunduğum dallar kırıldı. Hani bir rüya görürsün ya yüksekten bir yerden düştüğünü. İçin kalkar böyle. Uyanırsın hemen. Ben dün akşamdan beri düşüyorum, düşüyorum, düşüyorum. Sanki dipsiz karanlık bir kuyuya düşer gibi. Yok mu diyorum ya bir zemin. Çakılsam, parçalansam, paramparça olsam olmuşum.